Evcil hayvan yarışı diye bir şey gördüm ve 52 kişi de oynuyor. Bunu benim denemem lazım. Şimdi arkadaşlar ben bu parkuru sizinle oynamak istiyorum. O yüzden bu dünyayı herkese açıyorum. Herkes hazır mı? Bak yavaştan herkes aldı bir şeyler. Hazır ol başla dedim arkadaşlar. Gelin hadi başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar muhtemelen illa yananlar olacaktır. Bak bir tanesi uçuyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama.
Göklerde kartal gibiydi.
Nasıl oluyor? Adam uçuyor. Hayır hayır hayır, burada düşmeyecektik. Herkes düşer muhtemelen. Bak şu mavi ayıcıklı kişi geçti bizi. Bana ne oldu? Evcil hayvanımın üstünde koşuyorum. Fayiska'ya yazık be. <laughs> Bak, hile yapanları görüyorum. Hile yapanları görüyorum. <laughs> Tamam. Şimdi böyle bir yere geldik de bazıları buraya gelmiş bu arada. Bizi bekliyorlar. Teşekkür ediyorum. Şurayı zıplayabilir miyim? Tamam. Şuraya gidelim. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Ama en azından
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
hazır ol başla dedim. Gel gel, biri helikopter almış. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Yine aynı şey oldu. Birliğin kafasında yürüyorum. Kafam buradan geçer mi? Vallahi geçtik. Onlar nasıl akrobatik hareketler. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bu evcil hayvan koşusunu denedik. Bence gayet iyi duruyordu. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz da buraya kadar olsun. Normalde ben bu videoyu ilk başta tek başıma çekecektim. Daha sonrasında arkadaşlar dedim ki sizler de gelin burayı beraber oynayalım. Ve bence gayet eğlenceli oldu. Çok çok teşekkür ediyorum gelen herkese. Bu videomuzun şifresi de arkadaşlar parkur olsun. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz kesinlikle de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.